Arkadaşlar merhaba. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Ee, Aksen marka bir televizyon arızalı bir müşterimiz getirdi. Arızası televizyon hiç açılmıyordu. Şimdi anakartı bu, hepsi içinde. Besleme kartı, anakartı. Bu uydusuz ve tunersiz bir cihaz. Buna sadece ekstra dışarıdan bir uydu, bir monitör gibi düşünün bunu. Uydu, H D M I, SCART ve U S B bağlayabiliyorsunuz.
Var yok.
Efendim Mehmet abi.
Abi.
İyi abi, televizyon tamir ediyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyi.
Geliyorum birazdan.
Ben nerede bilmiyorum.
Geliyorum, bilmiyorum vallahi. Ben yeni geldim eve.
Yok ya.
<laughs> Ya Allah'lık. Ben şu televizyona bakayım, döneceğim sana. Ararım cepten. Evet, komşumuz az aşağı gel sohbete muhabbete diye çağırıyor. Neyse, işimize dönelim. Anakartı tamir ettik. Ee, L E D'lere voltaj gitmiyordu. Yani buradan doksan volt, kırk beş volt MOSFET'te tetikleyerek doksan volt çıkması lazım ama kırk beş voltta kalıyordu. Tamir ettik birkaç kere ama orijinal kendi MOSFET'i olmadığı için ee, tekrar arızalandı. Biraz daha güçlüsünü buldum. Taktım. Ama maalesef o da bir, bir ya da bir iki saat dayandı. O yüzden aldığım ve tamir ettiğim cihazları kesinlikle bir gün denemeden teslim etmiyorum. Ee, kartın yenisini sipariş ettik. Kartımız geldi. Taktık onu. Her şey şu an montajını yaptık. Çalıştırdık. Çalışır durumda şu an. Ee, ekranı sağlam olduğu için kartı alabildik. Yani ekranı kırık olsaydı vesaire vesaire, ekranlar, paneller çok pahalı olduğu için onu değiştirmek maliyetli. Ama kart ona göre biraz daha uygun. Sıfır kart bu gelen. Artık üretilmiyor. Ama İstanbul'da eski tamircilerin elinde çoğu bu sıfır kutusunda ambalajıyla geliyor. Sıfır kutusunda ve ambalajlı bir şekilde gönderdiler sağ olsunlar.
Şimdi sıra geldi cihazımızın test zamanına. Hemen test edelim. Ben de sizinle beraber test edeceğim. Daha önce test etmedim. Evet. Şuradaki ışığımız yandı. Cihazı açıyoruz. Düğmesine bastık. Evet, ledlerimize ışık geldi. Bilmiyorum oradan ne kadar görünüyor. Evet. H D M I yazısını gördünüz. Evet arkadaşlar. Bu da menümüz. Şu an televizyonumuz çalışır durumda. Ee, arkadaşlar bir de şöyle bir arızası var Aksenlerin. Genelde ee, e, şey olur. Renkler birbirine girer. Renkler bozuk olur genelde. Bozulur renkler. Hemen size onu da göstereceğim. Renkler genelde aksenlerde bu şekilde bozuk olur. Bozuluyor yani renkler. Onu da çözümünü bulduk. Onu da yapıyoruz. Ee, search tuşuna basıp iki bin beş yüz seksen iki bin beş yüz seksen yazıyoruz. Fabrika ayarlarına geliyoruz. Yalnız şöyle bir şey. Televizyonun menüsündeki fabrika ayarları değil. Bu e, servis manuel ayarları, fabrika ayarları. Buradan Special sete geliyoruz. Special seti seçtikten sonra aşağı iniyoruz. L V D S Adjust yazıyor. Okeyliyoruz. Panel tape bu J, J'da olmayacak. Bunda VESA olacak. Bazı modellerde VESA olmuyor, J de alıyor. Bunu da okeyledikten sonra exit deyip çıkıyoruz. Bu kadar. Müşterimize tekrardan televizyonu hayırlı olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Her türlü televizyon, L C D, L E D T V, monitör T V, monitör tamirini, tamiri için benden yardım alabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki sonu videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.